Kelmange kako kako şukar kelmange kako yandan kelmange kako kako candan kelmange kako.
Taktikleri. Selam hanımefendi. Yazar yazmaz mavi tik olacak. Sonra sen böyle yazacaksın. Am yalaram. L ve R büyük olursa karının namını yalaman daha kolaylaşabilir diye düşünüyorum ben. Büyüttüm, şunu ufalttım. Ne diyorsun be sapık adam? Sen de yazıyorsun ki kes sesini orospu çakal soyun. Böyle dediğin zaman senin ne kadar vahşi ve haşin bir erkek olduğunu öğreniyor kız. Yani kızdan korkmadığını ve kızın abilerini dövebileceğini gösterme amacıyla kes sesini orospu çakal soyun dedim buna. Karıya sert ve haşin bir tavırla yaklaşırsan karı senin ne kadar güçlü bir erkek olduğunu her an anlayabilir. Sonrasında sonra karının cevap vermesini beklemiyorsun. Lan senin abini götünden sikerim yazıyorsun. Tamam mı? Bak oradaki E'nin büyük olması gerçekten sikeceğin anlamına geliyor. Normalde R büyük olur ama burada E büyük. Bak. Ne diyorsun be sapık adam? Gel bakalım tarla. Böyle yazıyorsun. Tarlada yazarsan, tarla yazarsan otomatikman senin tarla başlığı bir ayağın olduğunu düşünecek. Böyle düşünüyor. Derde mesela abi, amca, hala, dayı falan var ya, onların içinde B geçenlerin hepsinde B'yi şekilli yazacaksınız. Bu B'yi yazmak için de alttan G'ye basıp alt G'ye basıp tutup S'ye basıyorsunuz, B oluyor. Bu normalde Alman B'sidir. Bu B'yi yazarak kızlara bay bay derseniz kız sizi Alman göçmeni ve sikici bir gonzale zannedebilir. Manita böyle düşürülür. Bir de arkadaşlar manitalarınızla konuşurken erkeklere verdiğim bir tavsiye budur. Askım biraz isim var, sonra konuşalım. Azdın mı? Çok mu azdın? Karıyla cinsel sikiş porna çekemiyor musunuz? Çekemiyorsan karıya bunu yazacaksın bak. Bir fotoğraf yola. Bunu yazdığın zaman karı eğer salak değilse zaten senin çıplak resim istediğini anlayabilir. Ama salaktır zaten Türk kızlarının bazıları. Hepsi için konuşmuyorum. Çok salak tanıdım çünkü eski manitalar maldı. Normal bir fotoğraf gelir sana bak. Şimdi buraya yazalım normal bir fotoğraf. Sen de yazacaksın ki bir o zaman bir çıplak yola bastyonal çekim. Bunu yazacaksın. Sonra çıplak resim atmayacak sana. Kesinlikle.